Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on bir Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de yükseleni, güneşi ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Siz buraları geçebilirsiniz de sevgili izleyicilerim, beklemek istemezseniz ileriye de sardırabilirsiniz. İmparator kartı çıkmış, değnek altılısı, Aziz, kupa ikilisi, para onlusu, aşıklar, para üçlüsü, kılıç ikilisi, kılıç şövalyesi ve sizin burcunuzun temsili para kralı gelmiş. Evet sevgili izleyicilerim, sevgili boğa burçları, bu haftaya güzel bir lider konumunda başlıyorsunuz gözüküyor. Evet, bir şeyleri yapmanın, başarmanın sanki gururunu yaşıyor gibisiniz. Bir konuyu halletmişsiniz sanki, bir şeyleri bir lider konumuna gelmişsiniz. Belki yeni bir rütbe atladınız, belki yeni bir mevki, yeni bir iş, yeni bir iş yeri açtınız, belki yeni bir ortaklık iş yaptınız ama bir patronsunuz, bir lidersiniz. Ya da bulunduğunuz bir yerde büyük bir rütbeli bir görevli olabilirsiniz ya da kendi işinizin, kendi yaptığınız, yani kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Bir güzel bir kazanç elde etmişsiniz. Yani bir yer kazanmışsınız gibi gözüküyor. Bir konum kazanmış gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Evet, bu, e, bu kazancınız da sanki yurt dışı bağlantılı gibi gözüküyor. Belki e, şehir değişikliği, belki de yurt dışı değişikliği, e, yurt dışı ile bağlantılı bir işinizin olduğu, e, güzel bir ortakla işe başlayacağınız gözüküyor ya da bir anlaşma yapacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. İkinci bir iş de olabilir.
Ya da mahkemelik bir durumunuz varsa bunu tatlıya bağlayacağınız gözüküyor. Orta kararı, hani orta yolu bulacağınız gözüküyor. Evet, bir konu hakkında da sanki size bu yaptığınız bir işin, hani ilişki de olabilir, iş de olabilir ama daha çok sanki iş gözükmüş sevgili izleyicilerim. Çünkü para, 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 yani lidersiniz. Ee, yine parayı da anlatır, imzalık bir durumlarınızı anlatır, ortaklık iş fazlasıyla para da çıktığı için o yüzden iş dedim. Bu sefer sanırım aşktan çok iş konulu odaklı düşünüyor olmalısınız. Evet, ikili bir ortaklı iş yapabilirsiniz. İmzalı konunuz varsa dediğim gibi tatlıya bağlanacağı gözüküyor. Bir konuyu tamamlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ya parasal konu ya da böyle ilişki de olabilir ama daha çok dediğim gibi para gözüküyor. Parasal bir konuyu tamamlamışsınız sanki. Daha sonra parayı konusunu tamamladıktan sonra ilişkiye başlayacak, ilişkiye odaklı olacak gibisiniz. Mutlu bir aile hayatınız gözüküyor. Bir böyle eğlenme olabilir, bir topluluk olabilir, bir aşk, yeniden bir aşk yaşayacağınız olabilir ya da aşkla yapacağınız bir iş olabilir. Sanki ya aşkınızı böyle göstereceğiniz, hayatınıza bir aşk alacağınız gözüküyor ya da iş, yani ortaklı bir iş de olabilir. Bir iş alacağınız gözüküyor ve bunu herkese göstereceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim artık. Belki de sosyal medyadan, belki de e, belki de etrafınızdaki akrabalarınıza, çevrenize göstereceğiniz gözüküyor. Bakın bu benim aşkım, bu benim hayatım ya da bakın bu benim işim, bu benim yeteneğimle yaptığım bir işim diye e, işinizi veya aşkınızı, e, ilişkinizi göstereceğiniz insanlara e, göstereceğiniz gözüküyor, anlatacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu konuda da herkes hayranlıkla bakacak size. E, yaptığınız başarıları veya hayatınızda belki de bu zamana kadar bir ilişki almak istiyorsanız onu alınca da herkes çabalarının karşılığını aldı diye de konuşabilirler. Hani tatlı tatlı güzel güzel konuşacaklar, öyle kötü değil sevgili izleyicilerim. Ama bir konu hakkında hala ikilemde kalıyorsunuz. E, iki sorun ya da iki düşünce arasında kalıyorsunuz. E, kartlarımız diyor ki size, eğer iki konu hakkında sağlıklı düşünemiyorsan sezgilerini dinle. Eğer ki hala karar veremiyorsan bir büyüğünden veya kendi yaşınızda olsa zihnini sevdiğiniz, düşüncesini sevdiğiniz bir insandan destek alabilirsiniz. Öyle biri var gözüküyor. Size güzel bir fikir verecek, güzel bir öğüt vereceği gözüküyor. Bunu kullanabilirsiniz. Sizin iyiliğiniz için yapacak. Hani sizin iyiliğinizi düşünen biri var gözüküyor hayatınızda. Ondan bir bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, bu şekilde daha rahat çıkacağınız gözüküyor. Doğru kararı bu şekilde daha rahat vereceğiniz gözüküyor. Evet, şu ilişki konusunda veya ortaklık konusunda çok öfkelisiniz. Biriyle kavga etmek istiyorsunuz. Hatta belki de o düşünceniz o. Evet, acaba kavga etsem mi, etmesem mi, tartışsam mı, tartışmasam mı? Çünkü ona çok öfkeliyim, çok kızgınım. Böyle artık kavga edesim geliyor dediğiniz bir gündeminiz olacak. Ee, yalnız ya ortaklık bir iş, yani duygusal konuda öfkelisiniz ya da bir aşkınıza öfkelisiniz. Öfke duyduğunuz, tartışma yapmak istediğiniz bir gündeminiz olacak. Evet, bunu tatlıya bağlayabilirsiniz. Burada görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. İsterseniz kavgayı değil de orta yolu bulmaya çalışabilirsiniz. Bu karar tabii ki size kalmış bir şey. Yalnız öfkeli bir durumunuz gözüküyor. Evet, şu tamamlandığınız konu, parasal konuyu sanırım tamamlıyorsunuz. Hatta sanırım değil, öyle gözüküyor. Çünkü para kralı ve para onlusu tamamlamışsınız sevgili izleyicilerim. Parasal hangi konunuz varsa o konuyu halletmişsiniz ve size uzun vadeli sapasağlam getirisi olan ya bir iş yapıyorsunuz, yani belki de bir yatırım yaptığınız yatırımın gelirini artık almaya başladığınız bir hafta gözüküyor. Ya yatırımdan alıyorsunuz ya işiniz çok güzel ilerliyor, İşleriniz yoluna girmiş gözüküyor. Bu şekilde güzel bir kazanç elde edeceğiniz, elde edeceğiniz gözüküyor ama uzun vadeli sapasağlam bir e, iş veya ilişki gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu hafta güzel kazançlar elde edeceğiniz gözüküyor. Yani bir konuyu tamamlamışsınız. Bir sorunuz varmış, parasal bir konu. Onu tamamlamışsınız, onu bitirmişsiniz gözüküyor. Yalnız bir de şurada kavga var demiştim. Bir öfkelenmişsiniz. Biriyle kavga etmek istiyorsunuz. Ya ortaklık ilişki ya da hayatınızdaki biriyle, ona bir dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Kavga etmeye gerek yok. İsterseniz e, kavga etmeyin. Eğer sizinle kavga etmek isteyen biri olursa kavgadan kaçabilirsiniz. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Hava dokuzlusu, en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Sanırım bir konu hakkında e, bir şey bekliyorsunuz da hep kötüsünü düşünüyor olabilirsiniz. Sanırım böyle olacak, böyle olabilir, böyle olabilir mi acaba diye hep düşünüyorsunuz ama e, en kötüsünü bekleme, sen kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Boşuna uykusuz geceler yaşama demiş kartımız. Su dörtlüsüyle kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Evet, daha önce belki bir fırsat kaçırdınız iş konusunda. E, o fırsat yeniden geleceği gözüküyor. Yalnız bu sefer kartlarımız diyor ki bak sezgilerini dinle, gözlerin kapalı, kalbini dinle, zihnini dinle. Her yerden dolduruşa da gelme sevgili izleyicilerim. Gözlerini eğer istiyorsan bu fırsatları kocaman aç. Artık gözlerini kocaman aç. Tekrar o fırsat gelecek sana, eğer gerçekten de istiyorsan çözüm yolu bul demiş sana.
Evet, adalet. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Evet, bir konuda eğer mahkemelik bir konunuz varsa sevgili izleyicilerim, bildiğiniz yerden şaşmayın diyor. Adaletli konunuz varsa, yani mahkemelik imzalık, sizin kazanacağınız gözüküyor. Bu konu hakkında inançlarınızı savunun, doğru bildiğinizi yapın ve adil olun demiş. Yani kararınıza, kararınızda her zaman adil olun ve belki de e, şu kaçırılan fırsat başka bir şey de olabilir ya da kiminiz için belki fırsat olabilir. Bu konuları birleştirecek olursak sevgili izleyicilerim, e, bir konu hakkında belki bu mahkemelik konu hakkında uykusuz kalıyor olabilirsiniz iş konusunda. Ama siz kötüsünü beklemeyin diyor. Bakın güzel bir çözüm yolu bulunacak diyor. Ve tekrardan kaçırdığın fırsat varsa, yani tekrardan kaçırdığınız bir fırsatı yeniden e, yeniden gerçekleşecek. Yeniden bu sefer karşınıza çıkacak. Bu sefer gözlerini aç ki e, kaçırma demiş sevgili izleyicilerim. Artık neyi kaçırdıysanız, belki uzun süre bir mahkemeniz vardı. O güzel bir çözüme ulaşacak. Artık endişeleriniz, uykusuz geceleriniz e, kaybolacağı gözüküyor. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir sevgili izleyicilerim. Umarım sizin hikayelerinizden biridir de umarım bir faydası olmuştur diyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili boğalar.